Uf ya bugün de müşteri gelmedi Pepe. Evet Poyraz hiç müşteri gelmedi dükkanımıza. Hiç satış yapamadık biz ne yapacağız? Bütün ürünler elimizde kaldı. Baksana yiyeceklerimiz bayatlayacak. Bir sürü oyuncaklarımız da var burada. Ama hiç müşteri gelmedi Poyraz. A Pepe, abi müşteri geliyor yaşasın. Aa müşteri mi geliyor? Geliyor. Ay yaşasın! Müşteri geliyor. Şimdi ürünlerimizi alacak. Yaşasın! İlk satışımızı yapacağız. Poyraz. Süper! Bakalım neler alacak? Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz dükkanımıza. Ne istersiniz? Ee, düşünüyorum bakalım. Bu arabaları satıyor musunuz? Evet. Hepsini satıyoruz. Bir sürü oyuncaklarımız var. Bir, bir sürü yiyeceklerimiz e var. Her satıyoruz, topu da satıyoruz. Çok evet. güzel bir marketmiş ya. Evet, marketimiz Her çok şey güzel. Siz gidasanız, muzlarsanız size poşetimizi veririz. Evet. Hadi bakalım. Evet, koyayım. Sen de alayım var tamam mı? Bir tane hamburger alayım. Bir tane daha hamburger alayım. Bir dondurma alayım. Şöyle hemen alalım. Bir Yaşasın. içecek kola Bir alalım. Bir sürü şey alıyor. Bir tane daha hamur yer alsam mı? Yok ya. Patates kızartması da alabilirsiniz. Aldım aldım. Her evet. şeyden alacağım. Bu tamam. sepet ama bana yetmedi. Poyraz hemen poşetik doldur. Hadi bakalım. Şöyle koyayım sepetime. Tamam. Hadi poşete koyun siz. Bütün aldıklarınızı. Bakın burada çok güzel oyuncaklar da var. Bakın. Aa, hepsini mi alacaksınız? Süper. Poyraz. Ürünlerimizin hepsini satıyoruz. Yaşasın. Bu müşteri her şeyi alıyor. Baksana. Hepsini sildi süpürdü Poyraz. Akşama kadar hiç satış yapamadık diye üzülürken geldi hepsini alıyor lazım olur. Çok sağlıklı meyvelerimiz de var. Bakın orada. Evet evet. Bütün meyveleri sebzeleri ver Poyraz. Müşterimiz sağlıklı beslensin. Evet. Oo, yıcazın, hepsini aldı. Hepsini topladı. o poşet doldu. Yetmedi. bunları... Ben bunları götüreyim koyayım geri geleyim tamam mı? Tamam siz onları götürün geri gelin. Pil mi oluyorsun Poyraz şarj mı oluyorsun? Poyraz Poyraz bu müşteri her şeyi aldı. Baksana hiçbir şey kalmadı. Şimdi o elindekileri götürüp ondan sonra da gelip oyuncak alacakmış çocuklarına. Yaşasın her şeyi satıyoruz. Poy Poyraz, sen sattığın ürünlerin parasını aldın mı? Evet. Aldın mı? Tamam. Süpersin. Hemen onu kasamıza koysaydın. Bakalım, bekleyelim. Ayi çok heyecanlıyım. Başka neler alacak acaba? Değil mi Poyraz? Bakalım. Ayi bir sürü oyuncaklar var. Bu oyuncaklar satılmadan önce bir bakalım neler varmış. Kocaman tırımız var. Toz pik var toplarımız var. Ay minik minik çok güzel Hot Wheels arabalarımız var. Kamyonumuz var ve bir de böyle kocaman dişleri olan ejderhamız var. Aha müşterimiz tekrardan geldi. Yaşasın. Hoş geldiniz tekrardan. Hoş bulduk. Evet. Alayım şundan. Hadi bakalım. Doldurun oyuncakları. Çocuğunuza mı alıyorsunuz? Evet. 5 tane 6 tane çocuğum Anam, var benim. 5 tane mi var 6 tane mi var? 6 tane çocuğum var benim. Oo Çünkü maşallah. Oyun oynamayı çok seviyor. Evet bütün çocuklar oyun oynamayı çok seviyorlar çok zaten. Kalabalık, kalabalık, kalabalık. Biz de çok seviyoruz oyun oynamayı değil mi Poyraz? Değil mi Poyraz? Biz de çok seviyoruz oyun oynamayı. Evet. Evet oyuncaklarla oynamayı çok seviyoruz. Çok eğleniyoruz. Eminim ki çocuklarınız bu oyuncakları çok seveceklerdir. Heh, Poyraz sen poşeti doldur istersen. Müşterimizin aldıklarını. Hadi hepsini doldur bunu poşetin sattım, içine. Bunu sattım, bunu sattım, bunu sattım. Evet hepsini sattık Poyraz yaşasın. Sattım, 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 sattım. Çok güzeller. Evet. Hepsi çok güzel ama o topu poşetin içine sığmaz. O yanınızda kalsın. O poşete sığmaz ki. Diğer küçük arabaları koy istersen poşete Poyraz. Hadi ben yardımcı ben. olalım müşterimize birazcık. Dolduralım içine. Oo. Bütün ürünlerimiz satıldı. Yaşasın. Tospi Tos de mi? Tabii ki alabilirsiniz. Bütün oyuncaklarımız satılık. Evet. Evet. Oo, her şey ben bitti. Götürüm, ben geleyim, tamam, mı? tamam tamam siz götürüp geri gelebilirsiniz. Ben kalsın, götür tamam. Oo, bütün dükkanı satın aldı Poyraz. Evet. Üzülmüştük akşama kadar bir şey satamadık diye. Ama bak bir tane müşteriyle bir sürü ürün sattık. Bir sürü para kazandık Poyraz. Evet. Yaşasın. Oo bakalım şimdi gelecek bu oyuncakları da alacak gidecek çok az bir şey kalmış Poyraz Oo müşterimiz yine geldi. Bir tane Hoş geldiniz tekrardan. Bir tane Hoş geldiniz tekrardan. Bir hmm. bir tane evet o kocayı da satıldı kocayı da gitti bakalım. Ay aman dikkat edin kırılmasın çocuklarınız oynar onlarla. Bakalım. Ha. Bu yani evet. Ama dinozor sığmaz. Koyun onları. Ben de şöyle yaparım. Elimde taşırım. Evet elinizde götürebilirsiniz dinozoru. Çok Tabii ki. Ben şunları götürüp geliyorum hemen. Tamam Poyraz'cığım sen evet. de yardım et istersen. Sen de yardım dinozoru götür. Evet. evet hadi Poyraz'cığım Sen yardım et. Taşı. Evet dinozoru da alın. Poyraz okay. sen de itfaiyeyi alabilirsin. Evet o her şeyimizi edelim. aldı. Tamam hadi siz onları götürün. Sonra gelin parasını ödeyin tamam mı? Tamam. Evet bütün ürünlerimiz satıldı. Hiçbir evet, şey kalmadı. Evet teşekkür ederiz. Her şeyi aldınız. Hadi Gerçekten. bakalım. Bunların hepsi bin lira. Şöyle bin, bin şuradan sayalım hemen. Hadi bakalım. Siz koyun. Poyraz alır sayar. Hepsi bin lira tuttu. Teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için. Evet Poyrazcığım. 800 bin. Ah. Şu bir. Tamam. Evet. Şunu şöyle bırakayım. Daha var param. Tamam onu da başka yerlerde harcarsınız. Bizden aldıklarınız bu kadar tuttu. 15, Teşekkür ederiz. 35, Hadi bakalım. 1055 TL veriyorum. Tamam. Daha <laughs> tamam. Ay bu müşterimiz de çok bonkör çıktı. 1058 TL ver. Teşekkür ederiz. Bir daha alışveriş yapmak istediğinizde gene bekleriz. Şimdilik hiçbir şey kalmadı ama biz yeni ürünler getireceğiz. Yeni ürün. Değil Yedir mi Poyraz? Hepsini yine alacağım. Tamam. Hep bekleriz. Şimdilik hoşçakalın. Görüşürüz. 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 Hoşçakalın.